Son haber üzerinden başlayacağım. Ee, siz çadır dağıttınız mı? Ne kadar dağıttınız? Kızılay'dan çadır satın aldınız mı?
<laughs> Kızılay'dan satın almadım ama başka yerlerden satın almakta da çok güçlük çektik. Çünkü hangi konteyneri imar eden firmaya gitsek, çadır satan firmaya, imar eden firmaya gitsek hepsinin AFAD tarafından bağlandığını söylediler. Zorlukla temin ettiğimiz üç bin kadar çadırı dağıttık. Halen de yaptırmaya devam ediyoruz. Ama Kızılay'dan almadık. Birinci gün afad toplantısı yapıyoruz sabah altı. Toplantı esnasında Kızılay'da var. otuz beş tane kamyonumuz Hatay'a gidiyor. Giderken dedi ki boş gitmesin bu kamyonlar. En azından Kızılay'ın çadırını gönderelim. Aa çok iyi olur, çok iyi düşünmüşsünüz dediler. Bir daha da kendilerinden dönüş almadık. Daha sonra bu kamyonlar birkaç saat sonra maalesef boş gitti. Onu söyleyebilirim.
Yani bunu konuştunuz, koordine ettiniz ama çadır vermediler size götürmeniz için.
Evet, evet. E, vermediler.
Temas da kurmadı.
Halbuki e, ellerinde çadır varsa çok daha çabuk Hatay'a götürmüş olacaktık. Çünkü nasıl olsa götürecekler.
İlk gün mü efendim bu?
Ama kamyonlarımız boş gidiyor, boş gidiyor, git, gidinceye kadar götürebilirdik, onu söyleyebilirim. Ben geçen çarşamba Hatay'daydım. İnanılmaz bir şekilde çadır talebi vardı hala. Daha sonra Kahramanmaraş'a gittim. Ben on iki gündür, on iki günümü oralarda geçirdim. Hala çadır, hala çadır. Çok sayıda çadır talebi var, yetişemiyoruz. Şu anda söz verdiğimiz ve telefon numarasını alıp e, temin ettikçe yerine ulaştıracağımız liste Kahramanmaraş'ta sadece iki bini geçmiş durumda talepler.
Doğru anladım değil mi? Sadece Kahramanmaraş'ta.
E şöyle kırda, e, kırsalda yaşayan insan gelip çadır kentlerde bu yaşayamaz. Kahramanmaraş'ta evet ama
Teşekkür ederim. Bu arada Kahramanmaraş Belediye Başkanı da konuk olacak. Kendisine bu çadır ihtiyacı meselesini de soracağız ayrıca. iki bin çadıra ihtiyaç olduğu konusunda az önce Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la yayın yaptık. Öyle bir şey ifade etti. Çadır ihtiyacı konusunda son durum ne yine? Ee, onunla başlayalım. Buyurun.
Depremin tabii <clears throat> olmasıyla birlikte arama kurtarma ağırlıklı bir çalışma devam etti. E, tabii ki bundan da eş zamanlı olarak hem barınma hem beslenme hamdolsun tüm kamu kurum ve kuruluşlarımız, S T K'larımız, belediyelerimiz el birliğiyle bu süreç ilerledi. Arama kurtarma bitti. Şu an yetmiş sekiz bin üzerinde çadır var. Yaklaşık beş yüz bin üzerindeki hemşerimiz hem çadırlarda, hem okullarda, hem barınma merkezlerinde, hem konteynerlerde, yurtlarda barınıyorlar. Şu ana kadar tabii ki çadırların büyük bir kısmı e, karşılandı. Bireysel talepler var. E, onlar da peyderpey karşılanıyor. Çadır konusunda şu an önemli bir sorunumuz yok. Hamdolsun e, taleplerin tamamına yakını da AFAD ve AFAD tarafından karşılanıyor.
Yani yirmi binden fazla bina yıkıldı Kahramanmaraş'ta. Bunlara deprem yönetmeliğine uygun yapılmayan binalar, fay hattı üzerine yapılan binalar, imar izinleri, işte belki yüksek katlar vesaire.
Bu sadece Kahramanmaraş'ta yıkılmadı, Hatay'da da yıkıldı, başka yerlerde de yıkıldı.
Evet, Sayın Lütfü Savaş'a da aynı soruları o yüzden yönelttik.
Adana'da da yıkıldı. Evet.
Ee, Sayın Lütfü Savaş'a da aynı soruları yönelttik o yüzden efendim.
Evet.
Yani burada e, hiç mesela şöyle bir şey olmayacak mı?
Evet.
Şu ilçe belediyesinin verdiği bu izinler ya da şuradaki şu sorunlar. E, ya birilerinin istifa etmesi gerektiğini düşünüyor musunuz? Böyle sorayım. İsim vermeniz önemli değil.
Mehmet Akif Bey, bu hukuki ve adli bir süreçtir.
Buyurun. Öyle mi? Sadece adli ve hukuki mi?
Zaten o kendi hukuki çerçevesinde ilerleyecektir. Bu konuda şu an tabii.
Ahlaki değil mi mesela? Ahlaki değil mi efendim?
Evet, adli... Onu zaten kamuoyu takdir edecektir. Onun bir sorumlusu varsa veya işte ne bileyim adli bir boyutu, siyasi bir boyutu varsa zaten kamuoyunu takdir edecektir. Şu an biz depremle ilgili yaraları sarmaya gayret ediyoruz.
Peki Kızılay'ın çadır satmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben öyle bir olaya şahit olmadım çadır sattığı konusunda.
Ahbap'a satmış Kızılay efendim.
Bilmiyorum nereden bilgi geldi.
Kendisi de paylaştı. Ee, bizleri deprem olduğunda iki bin elli tane çadırımız.
Bilgi sahibi değilim. Yani kim böyle bir olay bilgi sahibi değilim. Böyle bir bilgi de gelmedi bana.
Ben söyleyeyim hemen. Kızılay Genel Başkanı sosyal medya hesabından da paylaştı. Ahbap da Haluk Levent de paylaştı. Biz Kızılay'dan satın aldık dedi çadırları. Onlar da yurt dışına göndereceğimiz, onlar için diktiğimiz çadırlar vardı. iki bin elli tane çadırı biz Ahbap'a sattık. Oradan gelecek parayla da yeni çadır üretecektik dediler. Özeti bu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Bilgi sahibi değilim. Konudan bilgi sahibi değilim.
Bilgi verdim. Bu konu bu efendim. Konu bu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şu an konumuz bu değil. Sahip olmadığım bilgi konusunda da yorum yapmam hiçbir şekilde. Dediğim gibi şu an biz depremin getirmiş olduğu yaraları sarıyoruz. Hemşehrilerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Efendim bu süreci sağlıklı bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz.
Ee, Ankara Büyükşehir Belediyesi ile birlikte mi çalışıyorsunuz Kahramanmaraş'ta?
Ben Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni burada hiç görmedim. Yani başkan gelmiş gitmiş ifade ediyorlar. Kendisini de görmedim. Burada da ne yaptıklarının bilgi sahibi değilim.
Bir yer tahsis etmişsiniz onlara. AFAD tahsis etmiş. Ee, büyük bir alan. Orada çalışma yapıyoruz. Sayın Başkan, Kahramanmaraş'ta yoğun, öyle mi?
Ya benim bilgim yok.
Bilginiz yok. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin sizle birlikte çalıştığından. Doğru mu anlıyorum?
Bakın şunu söylüyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ben görmedim. Buraya geldiği ifade ediliyor.
Peki.
Ama hangi alanda nasıl bir çalışma yaptığını bilmiyorum.
Hayır. Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları var mı?
Sadece şunu biliyorum. Bizim arkadaşlardan malzeme desteği Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ bizim e, KASKİ'den bir malzeme istemiş. Zaten burada biz e, afetten etkilenmişiz, depremden etkilenmişiz. Zaten o malzemeleri karşıladık, biz yapardık. Böyle bir teklif geldi sadece, bunu biliyorum ama ne yaptıkları konusunda bir bilgi sahibi değilim.
Onlara tahsis edilen alan büyükşehirin orada, yani Sayın Yavaş o yüzden soruyorum. Biz Kahramanmaraş'ta şunları şunları yapıyoruz, böyle böyle çalışmalar yapıyoruz. Hatta bizi AFAD Kahramanmaraş'la eşleştirdi. En yoğun çalışmalar orada dedi. Ama siz orada Ankara'nın yaptığı hiçbir çalışmayla ilgili bilginiz olmadığını söylüyorsunuz. Doğru mu?
Evet, bilgim yok. Sadece KASKİ'den talepler olduğunu biliyorum.
Sizden talepleri olduğunu söylüyorsunuz bir de yani. Size bir şey yardım etmek dışında sizden bir şey istediklerini mi söylüyorsunuz?
Evet, bizden elli kalemde bir malzeme desteği talepler olmuş. Biz şunları şunları yapacağız diye. Zaten biz depremde bütün e, belediyemizin e, altyapısı tahrip oldu. Bizim elimizdeki stoklar tükendi. Onlar da bizden malzeme desteği istemişler. Şunları verirseniz bunları yaparız diye.
Efendim Adıyaman'a ekip gönderdiniz. Felaketin boyutunu öğrendikçe. Sonra Kahramanmaraş'a ekip gönderdiniz. E, orada görmüş olduğunuz tablo bambaşkaydı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı, başkan gelmiş gitmiş ben görmedim diyor e, diğer tarafıyla. Siz neredeydiniz, nerelerde görev aldınız? İsterseniz oradan devam edin.
Evet, birinci günden itibaren itfaiye ekibimiz, kurtarma ekibimiz Trabzon Caddesi'nde yer aldı. Ve yaklaşık orada arama kurtarma çalışmalarının sonuna kadar orada kaldı. Yine Elbistan'daki ekibimiz orada arama kurtarma çalışmalarının sonuna kadar kaldı. Daha sonra yine Fen İşleri ekiplerimiz ve diğer ekiplerimiz orada çalışıyor. Şu anda Kahramanmaraş'ta yirmi beş dairemize ait personel var. Her türlü hizmeti vermeye çalışıyoruz. Yani şöyle bir şey var, ben polemiğe girmek istemiyorum ama bizim itfaiyeci ve kurtar, e, kurtarma ekibinde yer alan arkadaşlar on iki on üç gün orada e, tüm güçleriyle çalıştılar. Ve orada üç yüz dokuz tane can kurtardılar. E, bunu kimsenin bilmemesi mümkün değil. E, üzüldüğümüz şu, bu ekip orada ikinci depreme yakalandı. Trabzon'da çalışma, Trabzon Caddesi'nde çalışma yaparken ve e, sonucu itibariyle dönerken e, en azından e, Sayın Belediye Başkanı'nın veya bazı yetkililerin gidip kendilerini uğurlaması gerekmez mi? Sadece bir e, itfaiye daire başkanı ve bir e, başka şehrimizin daire başkanı oradan sessizce yolcu ettiler. En azından oradaki itfaiyecilere bir jest yapılabilirdi, bir teşekkür e, yapılabilirdi. Yani haberinin olmaması mümkün değil. E, biz ilk günden itibaren Kahramanmaraş'ta e, bu üst kuruncaya kadar tam dört yüz sekiz personelle çalıştık. E, dolayısıyla orada yapılan faaliyetlerden haberdar olmamaları mümkün değil. Ayrıca e, yirmi iki tane aracımız sürekli oralarda e, geziyordu.
E, ve bu konuyla ilgili Kahramanmaraş, Kahramanmaraş'ta şu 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 faaliyetleri yapıyoruz diye benim on beş on altı tane sosyal medya paylaşımım var. Şimdi e, ben hani bana uğramadı dediğine de şöyle cevap vereyim. Yani konuyu uzatmak istemiyorum ama biz AFAD'ı aradık, randevu aldık ve Vali Bey'le görüştük. Kendisi oralarda yoktu. Haberin kendisi orada mutlaka AFAD Komisyonu'nda vardır. Bu konular konuşuluyordur. Ben e, Sayın Vali'ye gittiğimde orada bir e, eski bakanımız da vardı. Kendilerine şu anda Kahramanmaraş'ta bulunan araçlarımızın listesini verdim ve biz AFAD'ın emrindeyiz dedim. Yani bizden ne istiyorsanız, hangi alanda katkımız olacaksa o alanda çalışmaya hazırız dedim ve ayrıldım. Oradaki tesisimizi kurmaya başladık ve bu arada da daha sonra fen işlerinden bize bilgi geldi. Biz dediler şu şu iş makinelerini de istiyoruz dediler. Onlar elimizde yoktu. Bir gece içerisinde Ankara'dan tekrar onları yükledik, geldik ve kendilerine araçları e, teslim ettik. E, ben orada üç dört gün kaldım. Daha önce iki sefer gitmiştim. Daha sonra e, geçen hafta da orada dört gün kaldım. E, açıkçası biz e, kendilerinden birilerinin gelip e, Kahramanmaraş halkı için gelmesini, teşekkür ediyoruz denmesini bekliyoruz ama maalesef böyle bir iletişim kurulmadı. Yani böyle olunca sanki biz istenmiyoruz gibi bir hava doğuyor. E, biz de gidip ille, e, biz geldik.
Öyle bir öyle bir hissiyata da sahip misiniz? Yani e, sizinle yan yana görüntü vermek istemeyen valiler, kaymakamlar, sonra size o bölgede C H P'li belediyeleri o bölgede istemeyen e, bir yaklaşım, böyle bir his var mıydı sizde?
Evet, evet. Öyle anlıyorum, öyle anlıyorum. Yani istemeyen demeyelim de orada e, olmamızdan hoşlanmadıkları kesin. E, KASKİ Genel Müdürü geldi. Kendileri bizim e, ASKİ Genel Müdür Yardımcısıyla görüştüler. Neler yapabiliriz, nasıl işbirliği yapabiliriz? Bunlar konuşuldu. E, yani dün gene üzüldüğüm bir şey, bizden malzeme istemişler. İstenen malzeme altmış bin liralık bir malzeme. ASKİ'nin her türlü aleti edevatı orada var. Ancak istenen malzeme Ankara'dan istendiği zaman iki günde gelecek. Ellerinizde varsa şunları verin. Yani sonuçta biz Kahramanmaraş halkının hizmetini yapıyoruz. Bir an evvel yapmamız amacıyla yapıldı. Dolayısıyla çalışmamıza devam ediyoruz. Biz bu polemiklerin dışındayız. Biz oraya can kurtarmaya gittik. Biz oraya Kahramanmaraş halkını bir an evvel normale döndürmek için çalışmaları yapmaya gittik. Bunların da görülmemesi mümkün değil. Fakat biz bunlara bakmaksızın, biz orada Sayın Kahramanmaraş Belediye Başkanı için değil, Kahramanmaraş halkı için oradayız. Biz düşman askeri falan değiliz. Partilerimiz farklı olabilir. Biz gittiğim, yani şöyle bir şey yapsak, sadece Hatay'a yönlendirsek Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı diye, tabii ki herkes her şeyi söyleyebilir. Ama biz insan olan yere, mağdur olan her yere bir an evvel gitmek için çalışıyoruz. Bir kişiyi kurtarabilir miyiz diye uğraşıyoruz.